Emir Efe, sen ne yiyorsun?
Alo.
Havuç. Havuç mu yiyorsun sen? Havuç ne işe yarıyor Emir? Hayır, gözlerimizin daha iyi görmesine yarıyor. Havuç. Sen havucu çok mu seviyorsun? Ha? Sen havucu çok mu seviyorsun? Emir, sen havucu çok mu seviyorsun? Evet, Emir Efe her gün havuç yiyor. Çok seviyor havucu. Onlar her çocuklar da yesin mi? Hı? Yesin değil mi? Onların da gözleri iyi görsün. Değil mi Emir Efe? Sen çok mu seviyorsun havucu? Evet. Emir Efe, başka hangi yiyecekleri seviyorsun? Başka ne seviyorsun sen? Söyle bakalım bize. Emir Efe, havuç çok mu seviyorsun sen? Emir. Herkes yesin mi havuç? Hı hı. Emir Efe havucu çok seviyor. Değil mi Emir? Emir. Emir Efe, bana bakar mısın? Emir Efe.